Şimdi yaşım on iki, Karataş'tayım. Yani Galatasaray için kendimi parçalıyorum. Galatasaray Adana'ya geldi. bin dokuz yüz seksen sekiz seksen dokuz Tanju Çolak'ın otuz sekiz gol, hani Yusuf çizgiye bastı ya, otuz dokuz gol attığı maç.
Evet.
Benim gitmem lazım maça. Yani o maça benim gitmem lazım. Şimdinin parasıyla beş yüz T L lazım. Cepte bir lira yok. Çarşının ortasında gidip geliyorum. Hasta Galatasaraylı olduğumu biliyorlar. Acaba biri beni elimden tutar, bir otobüse bindirir, stada götürürüm. Adana beş Ocak'ta maç. Ya ne hayaller, gece yatamıyorum. Arkadaşım geldi. Sen niye böylesin? Ya dedim ki Galatasaray gelmiş. Ben gidemiyorum maça. Dedi çok kolay. Ne yapacağız? Limana gel dedi. Karataş limanına. Balık tutacağız. Gittik. Sabah altıda limana. Tekneyi çalıştırıyoruz. Dokuzluk pancar var. Motor tıp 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 çalışmıyor. <laughs> Neyse mazot yok. Lan ne yapacağız? Gittik hortum kestik. Karşı tekneden, <laughs> karşı tekneden ağzımızdan çektik. Vallahi fazla almadık. İki buçuk litre. Tamam mı? <laughs> Aldık. Hortumdan çektik. Çünkü çekince bırakınca geliyor. Çalıştırdık. Yani iki buçuk litrelik bir hırsızlık yaptık. <laughs> Karşı tekneden. Hakkını helal etsin. Ondan sonra ben dümeni tuttum. Arkadaşım da ağ attı. Balık tutacağız. Balığı satacağız. Ben Galatasaray maçına gideceğim. Ağ attık. Ertesi gün sabah altıda toplayacağız. Ertesi gün sabaha gittik. Ağı topladık. Bizde orada mavi yengeç var Kutlu. Bütün ağda <laughs> mavi yengeç var, bir tane balık yok. Bir tane balık yok. Yırtılmış ağlar tabii. Hep zarar. Lan hırsızlık var. Zarar var. <laughs> Zarar var. <laughs> Ağlar yırtılmış. Bir hayal kırıklığı, geldim oturdum. Dedim ki, böyle baktım, inan bana taşların üzerinde oturuyorum limanda. Allah'ım dedim, beni Galatasaray kulübüne bekçi yap, malzemeci yap ki şu futbolcuları göreyim. Şimdi ben sonra futbol oynuyordum zaten. Oradan Adana Demirspor, Ankaragücü, Galatasaray. Benim tercihim buydu. Herkes tercihleriyle yaşar, hayalleriyle yaşar. Ben hayallerimle yaşadım. Ben o Galatasaray kulübünün içerisinden gireceğim dedim ve girdim. Bunu Kerem özelinde anlatmıyorum. Yanlış anlamasınlar. Barış için anlatmıyorum. Ama bir tercihtir. Başarı, başarılı olmak, yanına karakter koymak ve orada durmak çok zordur.